Türkiye'nin kitap ve kültür sektöründeki ilk iş portalı Prefix, İstanbul Yenibosna'daki Prefix Lojistik Merkezi'nde 85 çalışanı ile faaliyet göstermektedir. Genel merkezin yanı sıra Türkiye'nin tüm bölgelerini kapsayan temsilcilikleri bulunmaktadır. 1150 yayın evinin 100.000 çeşit kitabı, Türkiye'nin dört bir yanındaki 1200'ü aşkın kitapçıya en kısa sürede ulaştırılmak üzere Prefix'te stoklanır. Prefix, kitapçıların ve yayın evlerinin buluşma noktasıdır. Prefix sistemine dahil yayıncılar, yeni çıkarttıkları kitapların tanıtım materyallerini, indirim ve fiyat bilgilerini yayıncılar için özel olarak hazırlanmış ara birim vasıtası ile Prefix sistemine kendileri girer, kitabın satış raporlarını anında görüntülerler. Prefix.com.tr üzerindeki başvuru formunu doldurup devamında gerekli işlemleri tamamlayarak Prefix'e dahil olan kitapçılar, Türkiye'nin en yaygın ve hızlı çalışan kitap dağıtım sisteminin bir parçası olurlar. Prefix'in kitapçılar için özel olarak hazırlanmış arayüzünden ülke geneli ve bölgesel bazda çok satanları takip edebilir, tüm kitapların fiyat bilgilerine erişebilir, stok durumlarını görüntüleyebilir, siparişlerini verebilirler. Üstelik Prefix'in kitapçılara özel sağladığı finansal çözümlerle.
Prefix'te aradığımız kitapları internet sitesinden bulmamız ve doğrudan sipariş verebilmemiz bizim müşterilerimize olan hizmet hızımızı arttırıyor.
Online stok ve sipariş takibi, ürünlerin bir gün sonra elimize ulaşması ve ücretsiz kargo, finansman desteği, sorunsuz iade ve en önemlisi karşılıklı güven.
Aradığım her türlü yayını kaynağı bulabiliyorum.
Prefix'te siparişi verdiğim aynı gün kargoya teslim ediliyor.
Prefix sayesinde uzun yıllardan beri yaşadığımız temin, tedarik, sevkiyat problemleri çözüldü ve maddi durumumuzda ciddi gözle görülür bir moral verici iyileştirme oldu.
Kitabı istediğimizde en fazla 24 saat içinde kitap elimize ulaşıyor.
İyi şekilde ambalajlandığından dolayı ürün hasarsız elimize ulaşıyor.
Prefix'in ayrıca 100 bine yakın stoğuna Medos Kitabevi ile ulaşabilirsiniz.
Prefix sayesinde rafımda hiç eksik kitabım yok. Prefix'le çalışıyorum, hızıma hız katıyorum. Ben memnunum, müşterilerim memnun.
Prefix sayesinde kitabevimizi büyüttük. Gün içerisinde verdiğimiz siparişler ertesi gün elimizde oluyor.
Yeni çıkanları çok rahatlıkla takip edebiliyoruz.
Müşteri portföyümün artmasına sebep oldu. Satış oranım aylık aşağı yukarı %5, %7 her ay artmaya başladı.
Prefix'ten sonra ise akşam 4'te istiyorum, sabah 10'da kitaplarım elimde. Hem de 150 gün vade imkanıyla.
Müşterilerimize hiç yok demiyoruz. Gününde ve anında kitaplarını tedarik ediyoruz.
Müşteri memnuniyetinin ön planda tutulduğu bir çalışma sisteminden dolayı Prefix dağıtımdan memnunuz.
Akşam verdiğim siparişler sabah elimde. Bu kitapçılar için büyük bir hizmet.
Arkadaşlardan memnunum. Prefix'te çalışan arkadaşlardan memnunum. İlgileniyorlar, her derdimizle ilgileniyorlar.
Hemen bir gün sonra siparişimiz elimizde ve iade problemi hiçbir şekilde olmuyor. Yani daha ne olsun.
Prefix o kadar güzel çalışmaktadır ki Prefix'i diğer kitapçılardan kıskanıyorum.
Bir sıkıntı yoktur, memnunuz Prefix'ten.
Prefix, Türkiye'nin önde gelen bankalarıyla yaptığı ortak anlaşmalar ile sisteme dahil kitapçılara 150 gün vadeli ödeme seçeneği sağlayan Prefix Bayi Kart hizmetini sunar. Prefix üyesi kitapçı, Türkiye İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası ya da Kuveyt Türk'ten bayi kartını temin edebilir.
1997 yılından beri perakende sektöründe faaliyet gösteriyoruz. 15 yıla yaklaşan tecrübemizle kitap evleri ve kırtasiyelerin ihtiyaçlarını çok iyi biliyoruz. Bu bilgi ve birikimimizle Ağustos 2010 yılında Prefix'in temellerini attık. Şubat 2011 itibariyle tüm Türkiye'de faaliyete başladık ve kitap evlerinin hizmetine Prefix'i sunduk. Yaklaşık bir yıl içerisinde 76 ilde 1300 kitap evine ulaştık. Yine bu süre zarfında 1200'e aşkın yayıncıyla dağıtım anlaşması yaparak Anadolu'daki yerleşik bölge temsilciliklerimizle bayimiz olan kitap evlerinin her zaman yanındayız.
Prefix stoklarında 1200'ü aşkın yayıncının yaklaşık 100 bin farklı eserinden stok bulunduruyoruz. Amacımız Türkiye'de yayınlanan tüm eserleri Prefix stoklarında bulundurmak ve Prefix'in bayisi olan kitap evleri ve kırtasiyelere ulaştırmaktır. Prefix bayisi kitap evleri ve kırtasiyeler Prefix stoklarını online olarak görür ve Prefix stoklarındaki 100 bin başlık eseri kendi stokları gibi değerlendirir. Gelen müşterilerine hiçbir zaman kitap yok demez. Türkiye'deki tüm kitap evleri ve kırtasiyelere kapımız her zaman açık, bekliyoruz.